Bir süre önce düz dünyacı bir kanalda bir videoya denk geldim. Ay'a ilk kez ayak basılmasıyla ilgili olan videoda Neil Armstrong'un meşhur "benim için küçük fakat insanlık için büyük bir adım" sözünden sonra yukarıdan bir set ışığı düşüyor, ardından görüntüye başka insanlar giriyordu.
It's one small step for man, one giant leap for... So, I guess you want to do it again. Okay. Sorry,
Böylelikle Ay'a gerçekten gidilmediği, her şeyin bir stüdyoda çekildiği anlatılmaya çalışılıyordu. Tabii ki bu videonun sahte olduğunu anlamıştım. Ancak videonun sahte olduğunu kanıtlamam gerekiyordu. Video ile ilgili internette tarama yaptığımda istediğim sitelere ulaşamıyordum. Farklı bir yol izlemeliydim. Bu farklı yöntemi size de öneriyorum. Yapmanız gereken şu. Arama yapacağınız videoya gelip aratmak istediğiniz kısmın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Arkasından Google, Yandex ve Bing'in görseller kısmında bu ekran görüntüsünü aratıyoruz. Bunu yaptığımda YouTube'daki başka bir videoya ulaştım. Yorumlara baktım ve bir kişinin yorumu dikkatimi çekti. Yorumda yönetmen Adam Stewart diye birinden bahsediyordu. Hemen bu ismi Google'da Adam Stewart Moon Landing diye arattım. Karşıma bir sürü sonuç çıktı. Yalnız en üstteki iki sonuç benim için yeterliydi. Birincisi bir Wikipedia sayfasıydı. Wikipedia bağlantısına tıkladığımda karşıma The Viral Factory isminde bir reklam şirketiyle ilgili bilgiler geldi. Şirketin birlikte çalıştığı kişiler arasında yönetmen Adam Stewart da vardı. Şirket viral reklam videoları yapıyordu ve bu şirket yönetmen Adam Stewart ile Moon Truth adında bir video yapmıştı. Ardından aramada çıkan ikinci siteye girdim. Sitede izlediğimiz video hakkında şöyle bir bilgi vardı. Bir İngiliz reklam şirketi tarafından iki bin iki yılında çekilmiş bir viral şaka videosu. Sayfada zaten The Viral Factory'nin ay videosu var. Bu videodan da şirketin YouTube kanalına ulaşabiliyoruz. Kanaldaki diğer viral videoları da izleyebilirsiniz isterseniz. Hatta interneti yeteri kadar kurcalarsanız ayda sigara içen astronot videosunu bile izleyebilirsiniz. Artık düz dünyacıların ve aya gidilmediğini iddia eden komplocuların bir yalanını daha ortaya çıkarmış olduk. Her zaman şüphe edin ve bilginin kaynağını araştırın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.